Ama oyun şey nasıl yapılıyordu?
Find Azeri. Of, yemek yemek yemek.
Crafting table.
Et aldım et. Siz alabiliyor musunuz mu? Dolar kaç para?
Dur.
Boran sen tavuk yiyorsun, ben et yiyorum.
Omuz yiyorum kardeşim. Ama elhamdülillah Müslümanız. Ölmüyor amına koyduğumun domuzu. Sen neredesin lan Eren?
Ben tavuğu öldürmeye çalışıyorum.
Ha, gördüm ibişi.
Çok ismi.
Ya ölmüyor bu ibiş.
Hı, alamadım. Kanka gel et yiyelim. Aa, domuz eti.
Ahmet.
Oyun şeyi.
Ananı zombiler var, zombiler var.
Kardeşim ne demişler? Ateistin anasını. Tamam. Emir. İp nasıl yapılıyor?
Hı. Sen ip yap götürme. Ne yapacaksın?
Yay yapacağım.
Sen de oyuna yeni başladın, yay mı yapacaksın?
Evet.
Kanka şey et. Allah'a dua ederek okyanusa iki tane tahta bırak, sana netherite şeyler veriyor zaten.
Yeraltı yeri yaptım ya. Oraya ev yaparız yer. Burada kanka. Geç. Şurayı şey yap kanka. Şurayı şöyle yap. Şurayı şöyle şey yap.
Burada gördüğünüz gibi bakın download dates falan diyor. Burada bunları kendi
Oraya yapacağız işte.
Kaç artı bir bura? Yolu göstereceğim bunlara. <laughs> Zombileri. Sonra onları oraya kapatacağım. Aa, evi buldum. Anam.
Zekalı. Ya sen nasıl bir aptal evladısın ya.
Burası çok güvenli bu. Oha oha Boran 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 Boran.
Orada kaldım, orada kaldım.
Boran burası doldu Boran. Burası doldu. Burası çok fena doldu. Çıkamıyorum. Tamam ev yap.
Bizim ev mi?
Ev yap, ev yap.
Bizim ev mi bu?
Ya Boran Boran. Boran Boran buradayım buradayım. Gel bak delik açtım.
Bizim ev mi bura?
Delik açtım. Gel gel. Bizim ev değil. Kapat şimdi orayı, kapat. Tamam.
Ne yapıyoruz birbirimizin?